Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda code nokta org Kurs dört on sekizinci bölüm yapacağız. Birinci adımdan başlıyoruz. İkili sadece iki seçeneği kullanarak bilgileri gösteren bir yoldur diyor. Kapalıysa sıfır, açıksa bir yapınız. Ne diyor bize? sıfır bir sıfır bir, yani şu kareyi çizebilir misin diyor. O zaman çiz diyelim. Neymiş orası? Kapalı olan sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir. Çalıştır diyelim. Bu şekilde geçtik. Yine aynı şekilde bu bölümü yapalım. Ne yapıyoruz? bir açık sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır. Ondan sonra alt bölüme geçiyor. sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir yapıyor. Şu ikili bloğu kaç defa? dört defa. bir, iki, üç, dört defa çalıştırıyor. Çalıştırdığımızda ortaya bir resim çıkarttı. Devam diyoruz. Şimdi burayı ne yapması lazım? sekiz defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane satır var. Hepsi aynı. sıfır, sıfır, bir. sıfır, sıfır, bir ile başlayan var mı? Zaten bir tane var. O zaman devamına bakmadan da bunu seçebiliriz. Çalıştır diyoruz. Devam diyelim. Dördüncü adımdayız. Burada bize aslında ekrandaki pikselleri gösteriyor. Yani pikseller bir ve sıfırlarla oluşturarak bir şekil gösterilebiliyor. Bir ekranmış gibi sanki. Bu deseni yalnızca üç basamaklı bir ikili kod sıfır ve birleri kullanarak çizebilir misin? Ne yapıyoruz burada? yirmi bir defa tekrarla demiş. Neyi tekrarlıyoruz acaba? yirmi bir defa. üç basamaklı. Hmm. sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir. E, o zaman sıfır, sıfır, biri tekrar tekrar çalıştırıyor. yirmi bir defa demiş. En kolay yolu ne? bir olan, yani açık olan yerleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Doğru. Çalıştır diyoruz. Biz bunu yirmi iki tekrar yaparsak fazla kod çalıştırdığımız için açık yeşil gözükecektir. O yüzden sayıyoruz. yirmi bir olduğundan emin olalım. Devam diyoruz.
Asık bir surat için kodu tekrarlayın. Bakalım verdiği kod ne yapıyor? Asık bir surat çiziyor. Asık bir surat yerine gülen bir surat çiziyor bize. Yani birinci sıra, ikinci sıra, bir, ikiden sonra ne yapmışız? Birinci sıra, iki, üç, dördüncü sıra, bir, iki, üç, dördüncü sıra boş. Şuradan itibaren bir, iki, üç, dört sıra biz ne yaptık? Asık bir yüz çizdik. O zaman gülen bir surat çizelim. Şu sırayı yapalım önce. Şurası. Ne olacak? Başta bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır. Sonra bir tane daha bir. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır. Tamam. Ondan sonra ikinci sıraya geçelim. sıfır olacak. bir, sıfır, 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 bir, sıfır. Sonra son bölüme geçelim. sıfır, sıfır, bir, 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 sıfır, sıfır. En alttaki sırada tamamen sıfır. Çalıştır diyelim. Bu şekilde bir gülen yüz oluşturdu. Devam diyoruz. Hangi altı basamaklı ikili dizi on bir kez tekrarlandığında bu oluşur? altı basamak diyorsa bize burası kaç? iki, dört, altı, sekiz. O zaman şu altıyı önce çizmemiz lazım. O zaman ne yapalım? Çiziyoruz. Neyi çizsin? bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır. Şu altıyı çizsin. Gerisi aynı mı? bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır. Aynı. <coughs> Devam diyoruz. yedinci bölümdeyiz. Bu resmi tamamlamak için tekrarlayabileceğimiz en kısa ikili diziyi çizelim. En kısa ikili dizi ne olur? Baktığımız zaman bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir. Şimdi baktığımızda bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir, bir olmuyor. bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, bir, sıfır. Hmm, sanki bu tekrar ediyor. bir, sıfır, bir, bir, sıfır. bir, sıfır, bir, bir, sıfır. Sanki burası tekrar ediyor. Kaç defa?
İkili birleri sayalım yan yana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç defa şunu çalıştıracağız herhalde. Çalıştıralım. Evet, doğru yapıyor. En kısası da bu olması lazım. Sonuçta göreceğiz. Evet, buymuş. Devam diyoruz. sekizinci adımdayız. Çizimi bitirin diyor. Çalıştıralım bakalım ne yapıyor. Buraya kadar çizdi. Gerisini biz yapacağız. Kaç satır var? bir, iki, üç, dört satır. Hemen dört tane çiz bloğunu ekleyelim. Sonra şunları da koyalım. Ne yapacak burada? sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir. Sonraki adımda ne yapacak? sıfır, bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir. Sonraki adım ne yapıyor? sıfır, bir, sıfır, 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 bir. Sonraki adımda da sıfır, bir, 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 bir. Çalıştıralım. <coughs> Devam diyoruz. dokuzuncu adımdayız. Bize kodlar vermiş. Bakalım ne oluyor diyor. Çalıştır diyelim. Şurada sayaç düzeneğiyle bir şekil çiziyor. Biraz hızlandıralım. Böyle bir şekil yaptım. Buradaki kodları inceleyebilirsiniz. Daha sonra da buradan bitişe tıklayıp bu adımı geçiyoruz. Devam diyelim. Burada da yine bir kod vermiş. Çalıştır dediğimiz zaman aynı şekli yapıyor. Burası bizim serbest çalışma alanımız ama şu şekli yapabilir misiniz tarzında bir seçenek sunmuş bize. Şimdi çalıştır dediğimizde ne yapması lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize kadar. Şimdi birinci adımda bir, ikincide iki. Şöyle yapsak ne yapar acaba? Şu kırmızı bloğu şuradan alalım.
sekiz tane <coughs> hepsine yapıyor. O zaman ne diyelim? bir sıfır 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 bir. Çalıştır diyelim. Bu şekilde değişik şekiller de yapıyor. Şimdi ilk adımımıza sayaç kadar bir tane bir koy. Sonra on altıdan geri kalanına sıfır koy. Yani on beş tane sıfır koy. Şimdi buraya baktığımızda on beş tane değil aslında. on dört yapıp sonra bir tane daha çizgi koyalım. Uğraşalım şimdi burayı için. Bir defa sayaç defa bir. Sonra daha sonra kaç tane koyalım? Buraya sayaçtan bir tane koymuş. Ondan sonra tekrar sayaç kadar tekrarlayalım. Sayaç kadar tekrarla. Şurayı atalım. Sadece sayaç alalım. Çiz bir desek acaba ne yapar? Çalıştır diyelim. Yok, atlayarak yapıyor orayı da. Burada ne yapmamız lazım? Sayaç kadar bir çizsin. Şu aradaki siyahlar sayaç iki çarpı sayaç kadar. on altı eksi iki çarpı sayaç kadar. Çünkü sayaç bir ise solda da bir var, sağda da bir var. Yani iki katı. Sayaç iki ise solda iki var, sağda iki var. Yani iki katı dört taneden. on altı eksi dört tane sıfır yapacak. Ondan sonra tekrar bir. Çalıştır diyelim. Evet, ilk sırayı bu şekilde yaptık. Şimdi bütün aynı kodu bir daha koyuyoruz ama bu sefer birden sekize değil sekizden bire diye ekliyoruz. Şimdi buradan kopyalası olsa çok rahat olurdu ama yapalım. sekizden bire birer birer.
Sayaç kadar tekrarla çiz bir. Daha sonra on altı eksi sayaç çarpı iki kadar tekrarla sıfır ve tekrar sayaç kadar tekrarla bir. Bu şekli ancak bu şekilde oluşturabiliriz. Çalıştır diyelim. Bakalım oluşturuyor muyuz? Evet, aynı şekli oluşturduk. Bitişe tıklıyoruz. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Burada da yine bize istediğiniz şekli oluşturabilin diyor. Mesela birden on altıya kadar hep bir çizsin. Sayaç kadar bir çizsin. Daha sonra da buraya da sıfır çizsin. Soldan sağa bir çapraz bir şekilde inen bir bölüm yapalım mesela. Çalıştır diyelim. Böyle bir şekil yapmış olacak. Bu bittikten sonra da burada bitişe tıklıyoruz. Buradaki diğer kodları çalıştırıp farklı farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Burası sizin çalışma alanınız olarak düşünülmüş. Bitişe tıklıyoruz. Böylece kurs dört on sekizinci bölümü de bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.